Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, hileli Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen şuraya hileli Minecraft yazıyoruz. Hı. Burada Minecraft Pocket Edition Full A P K dört oyun kulüp, ona tıklıyoruz. Direkt bir sitesine gönderiyor. Buradan işte yazıyor sürümü. Ben en baştakini yüklemek istiyorum. Oyuna devam diyelim. Sonra buraları böyle geçiyoruz. Beta mı final mi onu siz belirleyin. Ama ben beta kullanacağım. Daha önce sürüm olduğu için finaller daha az sürüm. Yani daha ha, eski sürüm yani. Hemen A P K indire basıyoruz. Bekliyoruz burada. Dosya indir diyoruz. Evet arkadaşlar, buraya sakın telefon numaranızı girmeyin. Şuradaki çarpıya tıklıyoruz. Şuradaki klasöre tıklıyoruz. Şuradaki e, indirme tuşuna bastıktan sonra şu kutucuğu işaretleyip mavi tuşa basıyoruz. E, tamam diyoruz burada. Şurada ayrıntıları tıkladığımızda zaten yüklenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Hemen yüklensin bakalım. Hızlı yükleniyor zaten. Yani, yani direkt girebilirsiniz Minecraft bu şekilde. Bazen olmuyor arkadaşlar. Ben zaten yüklemiştim. Bakalım telefon e, bu sürüm kaldıracak mı? Siz böyle kaldırana kadar deneyebilirsiniz. Bakın. Açıyorum. Hazırlanıyor diyor. Yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft yazıyor zaten. Evet. Yükleniyor. Bekleyelim biraz daha. Ama Minecraft büyük bir oyun olduğu için böyle sürebiliyor. Sürebiliyor.
Ve yüklendi gördüğünüz gibi. Aç hemen basıyoruz. Yani Mojang Studios. Ve gördüğünüz gibi Minecraft'ta gelmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi her şey yeni. Her şey Türkçe. Çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Beta yüklüyorum ben. Ben bazı şeyler yapmışım zaten. Gördüğünüz gibi böyle yapmış olduk. Hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Ve bay bay.